Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir skinlerime bakıyorum videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu sefer biri İngiliz olarak karşımda arkadaşlar. Şu anda chat'i de göstereyim size. Şu an onunla işte biraz konuştuk. Anlaştık. Artık. Evet arkadaşlar, ben bir karakter seçtiğim zaman arkadaşlar o da seçecek. Bayağı kostüm var gördüm arkadaşlar. Bakalım puan tablosu yani beni geçebilecek mi? Usta ile kapıştım videosunda ben bir farkla yenmiştim onu arkadaşlar. Bu da üçüncü bölüm oluyor. Ben şimdi bir karakter seçeceğim. Yani tabii ki de enderliğe göre yapıyorum arkadaşlar bunları. Arkadaşlar bu videoda yirmi like gelirse bunu sizlerle deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Şu anda Shelly'yi seçtim.
Let's go get him. Let's go get him.
O da seçti. P S G Shelly ve Bandita Shelly. Bandita Shelly'si yok arkadaşlar. Evet, şimdi de Nita'yı seçtim. Şu an bir bir. Nita'da bakalım ne yapacak. Ne? Nita'da yok arkadaşlar. iki bir oldu şu anda.
Watch out, here I come. Brawn and
Haydut Colt seçtim.
Watch out, here I come.
Haydut Colt'la durumu üç iki yaptı arkadaşlar şu anda. üç iki. Bull'u seçtim.
Right.
Bunu sizlerle deneyeceğim arkadaşlar tabii ki de.
Don't mess with the bull.
Hmm. Onda o da var.
Yo, I'm in charge.
Şu anda
You wanna brawl?
bir karakteri bir saydığımız için yani şu anda arkadaşlar. Şu anda ben öne geçtim arkadaşlar.
Don't mess with the bull. Angry Bull.
Şu anda dört üç.
Say hello to my little friend.
dört üç arkadaşlar şu anda. Bakalım beni geçebilecek mi? yüzde yüz geçer ama bilmiyorum. Onun da var. beş. Bana da puan geliyor. Aynen beş dört oldu şu anda.
Easy. Gotta get that loot.
Teyipli Brock. Seçtim teyipli Brock'umu. Bir de Retro Brock var.
It's go time.
Brock sahilde. Benim Retro Brock da var. Onun da var. Bir tane daha göstersin bakalım.
Game on. Rocket rain. It's time to level up.
Bir şey daha gösterecek herhalde.
It's go time.
Yok, tamam.
The box goes boom.
Şu anda altı beş oldu yanlış hatırlamıyorsam.
Noel Baba Mike'ımı seçtim şu anda. En kozumu kullanıyorum. En iyi kozumu kullanıyorum şu anda.
Birdie, birdie, birdie.
Ha, onun yok.
Birdie, birdie, birdie.
Hemen şöyle aşçı Mike'ımı da göstereyim ona. Hayırdır birader yapalım. Şimdi de Bo'yu seçtim. İnşallah Akıncı Bo'yu almamış. Akıncı Bo'yu alma. Normal Bo adamın beyaz mega boss'u var arkadaşlar. Şu anda ben ondan öndeydim. yedi olmuştum. O hala beşti. yedi altı arkadaşlar şu anda. Durum yedi altı. Tiki seçtim tabii ki de Tik'te inşallah yoktur yani. Oh tamam yok. Devam ediyoruz. yedi altı. sekiz biti seçtim. Klasik sekiz bit olarak. Bir de arkadaşlar adamla konuşmam o kadar zor oldu ki yani anlayamadım. Bakın. Şurada İngilizce. Şu an ben öne geçtim. sekiz altı oldu.
Hashtag no filter. They say she's too wrapped up in herself.
Emzimi kullandım. O da emz çıkardı.
Hashtag haters.
yedi altı olduğuna göre sekiz oldum. O hala altı arkadaşlar. Şu anda zaten puan tablosunu görürsünüz. Çok fazla hatırlamıyorum. Ben bırakıyorum, siz puan tablosunu görün arkadaşlar. Şimdi kenarda bir yerde çıkar artık. Barley'imi de seçtim. Altın Barley var. Yüzde yüzde büyücü Barley var arkadaşlar.
Wow, that sucks.
Poco'yu geçelim. Ya da yok, belki vardır yani.
Feel the power of
Uy, korsan Poco'su var ya.
Pedals to the metal.
Hadi bakayım Brawley'in Rozan var mı?
Hello, hello, hello.
Hehe, alamamış Brawley'in Roza'yı. Ha, Ricochet seçeyim. Tamam. Bunlarda da şeyiz. Sıkmaz Daryl'ımızı koyduk. yirmi dört rütbe arkadaşlar. Oo, maskot Daryl var. Arkadaşlar dediğim gibi bunu sizle yapacağım. yirmi like gelirse. Aşağıya arkadaşlar e, I D'nizi yazmayı unutmayın. Ve yakında Utku Eren Y T adlı kulübümüz açılacak. Penny'mi seçtim. Penny'de hiçbir şey yok. Puan tablosunu kenarda falan görüyorsunuzdur arkadaşlar.
Evolution. Geology rocks. Triangulation rocks the nation.
Oo, onun da domuz binicisi karlı var. Jackie'yi seçtim.
You look bored.
Jack'imde hiçbir şey yok. Onun da yok. Piper'ı seçtim. Pembe Piper.
Come get it.
Şimdi Pam'i seçtim.
Scrappy.
İnşallah yani Pam tatilde de yoktur diyorum. Oh yok. Frank.
O mağara adam Frank. O bende olsa arkadaşlar şu anda Frank e, otuz rütbe falandı.
I'm a cool cat. Mister Bat wants to play.
Bibi'yi seçtim. Bibi de yani olmaz, yok. Olmaz arkadaşlar. Yok, olmaz. Olmaz.
Batter up.
Oh, olmadı.
Hope you like Let's go explore.
B'yi seçtim. Uğur Böceği B.
What a fascinating biosphere.
Bu onun yok. Çok iyi oldu bu. Nani'yi seçtim. Retro'nun ne olabilir? Tamam, onda da yok. Edgar'ı seçtim. Edgar'ın zaten şeyi yok.
Mortis, bringer of doom.
Mortis seçtim. Mortis de yoktur ya.
I am a creature of the night.
Abi Mortis'te gece cadısı Mortis var ya. Abi. Ve yirmi üç rütbe yapmış. Evet. Tara, onun da mavi tarısı var. Artık arkadaşlar sol altta mı? Ee, sağ altta mı? Sağ yukarıda mı? Sol yukarıda mı? Ortada mı bilmiyorum. Bir yerde görüyorsunuzdur. Korsan Cini de var. Puan tablosunu görüyorsunuzdur.
Sorry, don't see you there.
Şu anda Max'i seçtim. Onda Turbo Max'i var. Evet şöyle. Ve arkadaşlar bunun da bir turnuvasını da yapacağım. Bu turnuvada arkadaşlar beni yenince size bir hesap vereceğim arkadaşlar. Ama şu anda bunu yapmıyorum. Bu video yirmi like gelince bir dahakini yaptıktan sonra ondan sonra hemen bir hesap hazırlayıp o hesabı size vereceğim arkadaşlar. Güzel bir hesap. Tropic Sprout onda yok. Spike'ımı seçtim. Şu anda bakayım. Adam da Spike yok herhalde. Bakayım. Bakalım arkadaşlar. Sandy, Crow, Leon. Evet, Spike yok. Crow. Hiçbir şey yok. Leon.
Yeah! Yeah!
O zaman Sandy. O zaman Gale.
Off I go.
Gale, Gale yok mu?
I'm a coming, I'm a coming.
Tamam. Surge.
Party time!
Surge'ün yok mu? Allah.
Let's party!
Aha. Var Surge'ü. O zaman Colette.
One for the collection. Cool brawlers.
O zaman Lou.
Here for you.
Tamam, Lou's yok herhalde.
Hot, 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 hot.
Arkadaşlar Amber ve Byron'ı var.
Potential satisfaction guaranteed.
Ve arkadaşlar bakalım kaç kupa?
Time to seal the deal.
yirmi bir bin beş yüz altmış bir kupa yapmış en fazla.
Muy caliente.
Hmm, yirmi beş rütbesi yirmi beş rütbesi yok arkadaşlar.
I'm still on fire over here.
Şimdi V S yazacağım arkadaşlar.
V S yazdım. Bakalım ne yazacak. Savaşçı seçiyor diyor.
This ain't my first rodeo.
Tamam, ben çıktım. Dostluk maçı açtım. Hemen onu çağıracağım. Bir de Piper V S'miz olsun. Şöyle hemen Mor Cennet. Mor Cennetimiz. Mor Cennetimiz de burada. Tamam. Hemen alayım Piper'ı. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Piper'da yenecek miydi? Piper'da yenecek miydi arkadaşlar? Ve arkadaşlar bu videonun altına hem I D'nizi hem de arkadaşlar V S de yazmayı unutmayın. Çünkü takipçilerime V S attım serisi de devam ediyor arkadaşlar.
Give me some sugar.
Bu V S'yi atıp videoyu sonlandıracağım. İnşallah yenerim. Brock mu?
Kiss my grits.
Brock almış arkadaşlar.
You're welcome.
Hemen ben Piper alıp yani Piper aldırıp geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Aldırdım. Yani tabii ki de Piper versus. Brock'ta da yani aldık yani. Allah Allah yani alamayacağız mıyız yani? Yani Piper versus. Brock'ta da öldürdük yani, bir sıkıntımız vardı yani. Arkadaşlar yendim Piper versus. Brock'ta. Adam Brock almış yanlışlıkla. Hadi tokatlayayım dedim. Tokatladım onu da. Şimdi Piper versus. Piper yapacağız. Onda da göreceğiz. Ya yani ben tabii ki de kazanırım ya. Ne? Kazanam Kazanamıyorum. Vurmam lazım. Nerede bu? Vuramıyorum. Neredesin? Hayır. Vuramıyorum. Yok olmuş. Evet şöyle Piper versus. Piper'ımıza girdik.
I'm sugar and spice. Oh, my stars.
Oo.
Give me some sugar.
Oo. Adam e-sporcu çıktı ya. Hayır.
Oh, my stars.
Hayır. Şu anda beş sıfır önde.
This ain't my first rodeo.
Yine uçtum. Hayır.
Well, I do declare.
Ben asla yenilmem diyormuşum ve ölüyormuşum. Hayır.
Gracious.
Ben de vurdum, o da güdümlüyle vurdu arkadaşlar.
Give me some sugar.
Şimdi uçacağım, ultim var. Ve Hira'nın mıydı artık? Kimin taktiği ise şu anda onu uygulayacağım. Yok, uygulayamadım. Öldü.
You're welcome.
Biraz uzaklaşmam lazım. Şöyle.
Oh, my stars.
Hayır. Ona beş.
Come get it.
Yenilemem. Bana yenilmek yasak. Ha, öldürdüm. Trambolinden gel. Aha geldi. Ha, o da zıpladı. Hiçbir şey değiştirmedi arkadaşlar. Yenmem lazım. Yenmem. Uhu, on on yaptım. Yıldız bende, kaçmam lazım şu anda. Yıldız bende. Şuraya bir saklanalım. Hayır hayır hayır. Uhu, yeniyoruz. Yeniyoruz arkadaşlar. Hayır hayır, neden zıpladım? Neden zıpladım? Neden zıpladım? Hayır. Aldım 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 aldım. Aldım arkadaşlar. Neden bu kadar sevindiğimi de bilmiyorum yani. Küfür etti herhalde. Herhalde İngilizce küfür etti çıktı. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Komik, güzel veya bilmiyorum, komik de olmamış olabilir. Bu video yirmi like gelirse arkadaşlar e, takipçilerimle yani sizlerle V S atacağım ve I D'nizle skinlerime bakıyorum videosunu kapışacağım arkadaşlar. yirmi like gelsin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. I D ve V S yazmayı unutmayın. Bay bay.